Yani düş kralı bile diyarını terk edebiliyorsa ben neden yapamayayım?
Çünkü sen cehennemin hükümdarısın. Çünkü bu senin sorumluluğun.
Kendi sorumluluklarını çok seviyorsun değil mi? Aslında biz birbirimize çok benzerdik. Melek olduğum zamanlarda. Hatırlıyor musun? O zamanlar şefkat doluydum. Birçok şeye sevgi duyardım. Sahi o zamanlar nasıldım?
Çok gururlu biriydin Samael.
Ve de aptal. İsyankarım sandım. Ona karşı geldiğimi sanıyordum.
Geldin de.
Hayır. Ben sadece onun büyük ve güçlü planının minicik bir parçasını oluşturuyordum. Hep bir cehennem olacaktı. Ben yapmasam benim yerime başka bir melek isyan edecekti. Çok uzun zaman önceydi. Tek bir hareketin bedelini daha ne kadar ödemem gerekiyordu? Yani